Evet, geldik. Neymiş? Şehit Ömer Halis Demir Gençlik Kampı Mesire Alanı. Evet arkadaşlar, buraya ilk defa geliyoruz. Tek yön gidiş diyor. Tuzla Tepeören tarafı. Oo, çok güzelmiş. İlk defa geliyoruz. Çok güzelmiş ama. Oo, karavanla gelmiş, gördün mü herif?
Hmm. Biliyor insanlar burayı demek ki. Biz ilk defa geliyoruz.
Çadırımızı da getirebilirdik.
Park da var.
Semaver de getirebilirdik. Ha, bak ateş yakılıyor. Su da var. Tam yerine gelmişiz ha.
Park da var gördün mü?
Park nerede?
Şu köşede park var.
Şurada da
Üst taraf.
Nereye duralım?
Su var. Her yere durabiliriz.
Bak şurası, şu, şurası çok güzel bence.
Şurası.
Bak şurası nasıl?
Orada güzel. Şurası boş ama buralar güzel.
Nere? Oraya mı gidelim?
Olur.
Şöyle bir tur atalım mı?
İleri bir git. Bir bakalım o taraf nasıl.
Bak Tuzla Belediyesi'ne ait ama su akmıyor ha. Tüh. O taraflarda da yerler var.
Hmm. O bilinen bir yermiş o.
Biz bilmiyormuşuz. Önünden geçiyoruz, bilmiyoruz.
Evet.
Lavabo da varmış. Neyse, önce bir yer bakalım kendimize. Sonra keşfe çıkarız. Atlar da var. Alkol içmek, alkol içmek yasakmış.
Eşek de var.
Eşek de var. Standlar var. Karavanlar var. Her şey var maşallah çok.
Ha burada dur işte.
Tuzla Belediyesi'ne ait Tuzla çöp arabası. Çadırlar, insanlar böyle kamp alanı arkadaşlar burası.
Mesut abi bu ağaçlar ne güzel buralar.
Bu abi, abi semaver de var.
Semaver satıyor bu abi.
Bu abi de buranın sorumlusu.
burada satıyor.
Aşağı doğru gidiyor ha. Su da var.
Burada da var.
Mescit alanları var. Çok güzel yermiş. Ben çok beğendim yani. Bir keşke ızgaramızı da getirseydik.
Daha gidelim mi aşağı?
Bakalım.
Aa, orada çöp bölümü var.
Ee, bak. Gençlik kampı. Bak oraya bir giriş var. Millet hep ateş yakmış ya. Ben çok beğendim burayı. Daha da gitmeyelim bence.
Hmm. Tamam, şurada bir yerde oturalım.
Aa, burası güzel mi?
Güzel. Güzel.
Arabamız aa, ya da şu ağacın altı nasıl?
Orası da güzel. Oraya da oturabiliriz.
Değil mi?
Evet. Ha, bura güzel işte.
Bizimkilere de söyleyelim, gelsinler.
Hmm.
Hı?
Evet.
Evet arkadaşlar, geldik işte. Kahvaltımızı hazırladık. Burayı ilk defa keşfediyoruz biliyorsunuz. Çok beğendik. Kuş seslerini duyuyor musunuz bilmiyorum ama sessiz olalım.
Az önceki kalpler nerede? Bakmak yok, bakmak yok. Sen de yap. Sen de yap abi.
Kahvaltımızı hazırladık. Kahvaltımızda yok yok. Çok şükür. Oh Alican, tam bizim gibi yiyorsun ha. Ne yapıyorsun anne? Seni erken uyandırdık bugün ha. Nasıl, beğendin mi?
He, güzel.
Güzel mi, beğendin mi?
He.
O demin topladığın ot neydi?
Şey, <clears throat> ebe kuvvet.
Ebe kömeci. Bir de nane kokuyordu sanki.
He, o yabani.
Hmm. Ha, Sabiha Gökçen Havaalanı yakın arkadaşlar buraya. Şu an görüyorsunuz bak uçaklar.
Peki.
Burası İstanbul Anadolu yakası. Tuzla Belediyesi'ne ait bir yer. E, Tepeören tarafında. Daha önce buradan geçtim ama yani önünden geçtim, hiç şey gelmedi bana. Bugün dedim burayı gidip keşfedelim dedim. İçeride bay bayan tuvaletleri var birçoğu yerde. Giriş ücretsiz arkadaşlar. Yani herkesi buraya gelmesini isteriz. Mangal yakmak, ateş yakmak yasak değil burada. Birçoğu yerde yasak, burada yasak yok arkadaşlar. Ona çok sevindim. Tabii biz hazırlıksız geldik. Biz kahvaltı için geldik ama bir daha geldiğimizde hafta içine denk getireceğiz. Biraz daha sakin, seyrek olur. Böyle daha önce gelmemiştik. İşte keşfettik, çok beğendik.
Sen sen duyuyorlar mı?
Artık herkesi bekleriz buraya arkadaşlar. Kamp alanı, çadırlar var, karavanlar var. Çekme karavanlar var. Herkesi bekleriz arkadaşlar. Şimdi kahvaltıya devam edelim.
Müzik geldi.
Heh.
Baba şimdi istop oynayacağız. İstop oynamayı biliyor musun?
Yok bilmiyorum, öğreneceğiz. Az bana doğru gel.
Bak şimdi. Bunu atacağız.
He.
İsim söyleyeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Tutan kişi Yusuf sen de kıpırda.
Tutan kaçmayacak.
Ama
Tutan baba tuttuğu an e, istop diyecek, bir tane renk söyleyecek. O rengi tutamazsa e, ona topla vuracak.
topu
Tamam anladım, biliyorum biliyorum.
Tamam tamam.
bir kere daha oynayacağız.
İşte. Tamam. Hadi at at hadi hızlı.
Evet hadi.
Alican burada bir sürü
Oğlum
Alican dedi.
çıkmasana lan top.
Çımşek çımşek.
İstop durun istop. Turuncu.
Böyle alırım. Böyle giderim. Yusuf araba seni ezmeye geliyor. Çık sana diyor. Çık lan. Lavi. Gel. Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Makine. <laughs>
Makine. Şimdi ben atıyorum.
Arabadan korktum. Bundan değil de arabadan korktum.
Atıyorum.
He bu arabada.
Hadi bir daha.
Dur ben şuraya geçeyim mi? Buradan düşeceğim. He bu arabada.
Ben
Mesut.
Mesut.
Tuttu tuttu.
yakaladım, tuttum. Heh.
Renk söyle.
Hayır tuttu.
Tuttum ama renk
Ama istop istop. Ha tuttu.
Hayır.
yere düşmedi ki.
Evet.
Ha doğru.
Dedim ama.
Hadi Alican. Hadi hadi.
Nereye attın?
Hadi. <laughs>
İstop ya.
Mavi.
Kırmızı.
Kırmızı. Kırmızı. <laughs>
Bu nerede? Gel ya abi buraya ne için geldin? Gel oğlum. Oğlum gel biz de bu arkada oynayalım gel.
Anne sen de oyna.
Tamam.
Ha.
Ben tutayım.
Atıyorum.
Nasıl?
Elif. Tuttu.
Yakaladım. Ne yapacağım?
İstop diyeceksin anne. Ha, ama yakaladım.
İstop.
Hayır hayır tuttum. Gel. İsim söyleyeceğim.
Söyleyeceğim. Ne yapacağım? Atacağım.
Atı, atıp isim söyleyeceğim. E, tutan kişi istop. Ama tutamayan kişi istop. Tutamazsan ya istop diyeceğim.
Alican.
İstop. Anne nereye? Lan bu kadar geri. Kahverengi.
Kahverengi mi? Buldum.
Yusuf.
Baba gel. Kahverengi.
Bu ne biçim kahverengi?
Ben de buldum.
Tamam annem de. Anne al sen atacaksın tekrar.
Baba.
Gel burada. Nazlıcan.
İstop. Siyah.
Siyah buldum.
Lan top gitti. Top gitti ya.
Vallahi sana atmayacaktım ha.
Nazcan tekrar mı atıyor?
Tamam siyah buldum buldum.
Siyah buldum buldum.
Siyah tuttum ya. Tuttum siyah.
Ben daha buldum.
Tamam atıyorum.
At.
At. Kesin Alican diyorum.
Ya baba ne? Alican.
Hayır kalede dur ben de sana.
Ya baba.
Ben bir şey yapmadım.
İstop hadi kale yap hadi hadi hadi. Hadi gel.
Lacivert.
Lacivert ne lan?
Lacivert.
Lacivert nasıl oluyordu? Ben isim ne yerim?
Ben kale hadi.
Hadi bakalım şut geliyor. Hazır mısın?
Kale nerede? Nereye?
Anne gel gel.
Baba. Kale
O mavi.
Bilmiyorum ki.
Lacivert. Gol oldu. Hadi at.
Hayır ya ben
Kız gidiyor geliyor kamerayla uğraşıyor.
Hadi at.
At.
Geç kaleye.
Mesut tuttu.
Bak şimdi gelirse benden değil sert çekecek.
<laughs>
Lan güçlü.
Elif.
Kale, kaleci misin oğlum?
Tuttum. Alican.
Kale, kale nerede? Hadi oğlum.
Aa öyle olmaz, kısa atıyor ya.
Ama abim geliyor.
İstop.
Gel hadi voleybol oynayalım.
Ben voleybol
Ne diyeyim ya? Bak şöyle.
Güneş geliyor. Güneş geliyor gözüme.
Huu, güzel oynuyor.
Elim acıdı. Allah bin oradan çık.
Oo.
Sen elim acıdı.
Elin mi acıdı?
Çık.
Bak bak.
Böyle sen uzaklaş sıcak hemen kaleye gel.
Babam böyle koşacak. Ya şurada oynadık ya.
Hadi gel.
Kaleye de. Gol.
Elif gel, ikimiz bir oynayalım.
Gel aşağı inek.
Çok hadi.
O taşları al getir.
Aşağıdan gelince yerden atacağım.
Yer yamuk yer.
Taşları git getir hadi. Koş. Koş. Koş koçum. Gel. Gel lan aşağı. Bak ama adam gibi kaleci ol ona göre. Tamam kale şuraya. Ya oğlum oraya değil şuraya bak top kaçar. Bak şuraya.
Ben köşe.
Araba geliyordu. Oradan araba geliyordu. Ay bak orada araba var.
Şimdi.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok büyük bir yer. Kaç dönüm olduğunu bilmiyorum açıkçası. Ama gerçekten mükemmel bir yer. Ben çok beğendim. Tuvaleti var. Suyu var. Gördüğünüz gibi kamp alanları var. İnsanlar orada çadırlar kurmuş. Semaver yakabiliyorsun, mangalını yakabiliyorsun. Tabii her yerde olduğu gibi pisliğini bırakan arkadaşlar var. Çok ayıp ediyorlar.
Sen ne düşünüyorsun Alican?
Ee, yani çok güzel bir yer. Ben de beğendim. Ama buraya e, insanlar çöplerini atınca o kadar güzel olmuyor yani.
Değil mi?
Kısacası beğendim yani.
Evet. Bak adam şişesini atmış buraya. Terbiyesiz. Hep aile ortamı arkadaşlar. Hava ısındı da.
on dokuz bende var.
Bende yok.
Ee, otuz iki. Şuraya koydum.
Bende yok.
Ne çıktı? on üç.
Bende yok.
Bana da hiç çıkmadı.
on bir. dört.
Bende var dört.
Tamam koy. Tamam. altmış üç.
Ah.
altmış üç senden
Aha Naci altmış
Bende.
alacağım.
üç sende var ya, şuraya koy şunu.
Evet.
altmış iki. Şuraya koydum.
Bende var.
Bende.
Bende de mi var?
Tam bir tane daha oraya koy. elli dokuz bende var. Yozgat. altmış altı.
Bende var. Yozgat bende var. altmış altı. Memleketimiz altmış altı. Evet.
<laughs> Böcek geziyordu.
Üstüne yirmi üç koymuş altmış altı.
otuz sekiz.
otuz sekiz bende var.
Hı.
otuz sekiz mi? Ah.
O nerenin plakası bilmiyorum.
Şu ne? elli beş. Koydum oraya.
Benim sekiz tane kalmış.
elli beş Samsun'du galiba. Kaç tane kalmış?
kırk altı.
sekiz tane kalmış.
kırk altı.
kırk altı Nazlıcan'da var galiba.
Bende. yedi tane.
altmış yedi mi? altmış yedi. kırk iki.
Haydi başlıyor tombalamız. Alican rengini seçtin mi? Mavi.
Anne sen şuraya.
Elif seninki renklerimiz birbirine yakınmış.
Yakın. Evet.
Haydi ilk çekiyorum ve yetmiş.
Yok. Ver koyayım.
yetmiş.
Ver koyayım.
Haydi bakalım. Çekiyorum. İkincisini çekiyorum. üç.
Yok.
Ver kızım.
On, Alican kazandı be. Tüh.
Ben kazandım.
İlk, ilk tombalayı bulan Alican oldu.
Sen kendininkine bakar mısın?
Çekiyorum. Bakıyorum. elli iki.
kırk iki olmuyor mu ya?
Çekiyorum. Bak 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 hop. En dibinden, en köşesinden on altı.
Yok.
Bende var.
yirmi altı olmuyor mu ya?
Ben de birinciyi buldum. Alican elli yedi.
Çadırına koymuşlar. elli sekiz varmış.
elli sekiz nasıl?
elli yedi.
elli yedi.
Ortaya, evet. Bu ekmek sattı.
kırk iki.
Ekmek sattığını mı gördün?
Orada, orada olabilirmiş.
He.
kırk yedi.
kırk yedi.
Bakın. Burada bayan V C var. Burada bay V C. İçeriler temizleniyor. Sabun var. Ha şurada eğlence yeri var. Arcan, gördün mü bak orada patika yollar falan var.
Ha? Ha. İşte bak şimdi.
Babaannem nerede? Ha. Burada çöp kovaları var ama insanlar çöpünü çöpe atmıyor.
Çıkarken atabilirler aslında.
Ne güzel karavanlarını park etmişler.